Evet, dikkat etmen gereken bir şey network marketing ticaretini inşa ederken mazeret yok. Asla ve asla. Eğer mazeret yok prensibini savunan bir insan olursan sözüne güvenilir bir insan olursun. Network marketing sektöründeki en büyük sıkıntı sözüne güvenilir insan kıtlığıdır. Aslına bakarsanız dünyada ticaretin tıkanmasının da belki en önemli sebeplerinden bir tanesi bu. Güvenilir insan kıtlığı var dünyada. Ticaretin de bozulmasının sebeplerinden bir tanesi. Dolayısıyla asla ve asla mazeret üretmeyen, sebepleri çok güçlü olan bir insan hüviyetinde olman lazım. Bu forma dönüşmek zorundasın. Mazeret yoksa eğer hayatında sözüne güvenilir insan olursun. Artı yetti mi yetmez. Şikayet eden bir insan olmayacaksın. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman çözümün daha doğrusu hiçbir zaman sorunun bir parçası olmamalısın, çözümün bir parçası olmalısın. İnsanlar senin ismini andıklarında evet ya çözümcü bir insandır. Her zaman çözümden yanadır, çözüm üretmenin derdinde olan bir insandır demeli. Artı asla bırakmak yok. Başladığın işi bitireceksin, asla pes etmek yok. Dolayısıyla bu seni yola çıkılabilir insan haline getirir. Eşittir. Ne olur biliyor musun? Güvenilir insan oluyor işte. Mazeret olmayacak hayatında, sözüne güvenilir insan olursun. Şikayet olmayacak hayatında, çözümden yana olan bir insan olursun. Bırakmak yok olmayacak hayatında, bırakmak asla, pes etmek nedir bilmeyeceksin. Hangi sorunla karşılaşırsan karşılaş, asla ve asla bırakmayacaksın. Yola çıkılabilir insan olursun. İpiyle kuyuya inilebilir bir insan olursun. İşte network marketing işinde başarılı olan insanlara baktığında bu insanların ortak özellikleri budur. Mazeretleri yoktur, şikayet etmezler, asla bırakmazlar. Ve sözüne güvenilir insanlardır, çözümcü insanlardır ve yola çıkılabilir insanlardır. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde ışık hızıyla organizasyon büyütürler ve ışık hızıyla çok ciddi manada zenginleşmeye başlarlar. Güvenilir insan olmak. Temelde network marketing ticaretini inşa ederken amacın bu. Yani çalışkan insan olmak, çalışan iş adamları hep böyledir. Sözüne güvenilir, çözümcü yola çıkılabilir. Gerçek iş adamı tabii ki, çalışanlar, iş adamı, girişimciler, başarılı olan girişimciler hep bu üç ana prensibi ya da üçünü teke indirgersek eğer tek prensibi, güvenilir insan olmayı başarmışlardır hayatlarında. Sen de bu forma dönüşmek zorundasın. İnsanlar sana güvenebilmeli. Eğer güvenilir bir insan değilsen network marketing'e hiç bulaşma, hiç yaklaşma. Dön kendi kendini tedavi et. Bu sıkıntını tedavi et. Güvenilir bir insana dönüş. Ondan sonra network marketing'e gel başla. Videoyu beğendiyseniz eğer yorum kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Olumlu, olumsuz eleştirileriniz mutlaka olacaktır. Hangi konuyla ilgili video çekmemi istiyorsanız eğer onları da lütfen yorumlar kısmına yazın. Yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Kanala sahip çıkın. Bu tarz kanallar çok önemli. Kendi kanallarınızı mutlaka kurun. Sizin de kanalınız olsun. Bildiğiniz her bilgiyi alın paylaşın insanlarla.
Artı unuttuğum herhangi bir şey var mı? Videonun altında dediğim gibi linkleri paylaşıyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmaya değer bulduysanız paylaşmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.